Güneş yerinde, <laughs> her şey yolunda. <laughs>
Ee, akışına bırakırım.
Aşka inanmayışı.
Elimi yüzümü yıkamak. Merhabalar, ben Cemre Baysel.
Merhabalar, ben Aytaç Şaşmaz.
Ada ile en benzemeyen özelliğim, Ada kendini kurtarmak için bazen var olmayan bir şeyleri <laughs> söylüyor. Ufak tefek yalanlar söyleyebiliyor. Cemre öyle değil.
Bora karakteriyle en benzemeyen yanım aşka inanmayışı olabilir.
Ada ile en benzeyen özelliğim enerjisi.
Benzeyen yanım da işi hayatının odak noktasına alması.
Ee, akışına bırakırım. Dakiklik sıfır. <laughs>
Ada ve Bora'nın arasındaki kimyayı bence eksi ve artı kutuplar birbirini çeker ya, onun gibi bir şey. Başka dünyaların <laughs> buluşması gibi bir şey. <laughs>
Instagram.
Instagram.
Ee, en sık kullandığım emoji. Ne kullanıyorum ya? Gülerken ağlayanı kullanıyorum. Ondan sonracığıma elmas kullanıyorum.
Emoji. Valla gülen ya, gülüyorum hep. O dişleri gözüken var ya, onu kullanıyorum. Son zamanlarda.
Evet, kuzenlerimin olduğu bir WhatsApp grubumuz var. Kesinlikle susulmuyor. <laughs>
Direkt müzik dinlerim. Ondan sonra da spora giderim. Hatta ikisini birleştirdiğimde daha çok yükselirim.
Elimi yüzümü yıkamak.
Gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi. Pas, hepsi güzel.
Baht oyunu.
Beni son zamanlarda en çok Cemre güldürüyor. <laughs> Bir de Ada çok güldürüyor Bora'yı. Ee, kamera arkalarında da görüyorlardır zaten de. Bir de babam. Sağ olsun.
Biraz fazla detaycıyım.
Çok güzel bir örnek. Hiç aklıma gelmez <laughs> gerçekten. Vallahi ee, yok ya, yok yani. Sadece insanların gözüne bakmamaya çalışırım genelde. Önüme bakarım. Takıntılı olduğum tek şey önüme bakmak galiba.
Aynen. <laughs>
Şarkı. Güneş yerinde, <laughs> her şey yolunda. <laughs> Evet. Büyük ev ablukada. Güneş yerinde.
Eteklerim dönüyor yanı başımda.
Hoşça kalın. Görüşürüz.